Herkese merhaba. Bu videoyu internette dolaşan doğruluğu olmayan bilgiler sebebiyle çekiyorum. Yaklaşık bir aydır Ford Courier aracını kullanıyorum. Bu aracı yakıt tüketimini internette araştırdığımda şehir dışı dört litre civarı, şehir içi dört nokta altı, karışık dört buçuk litre civarı görünüyordu. Ekonomik olduğunu düşünerekten aldım. Yaklaşık da bir, bir buçuk aydır kullanıyorum. Uzun yol yaptım. Şehir içinde kullandım. İstanbul'da aracı kullanıyorum. Gerçek yakıt tüketim verilerini paylaşmak istiyorum. Ayrıca servis ücretiyle de ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu aracı tıkalı trafikte, yani orta tıkalı trafikte İstanbul'da kullanırsanız yedi nokta bir litre yakıyor. Çok tıkalı trafikte kullanırsanız yedi buçuk yakıyor. Ee, uzun yolda da altı nokta yediden aşağıya düşüremedim. Yani altı nokta altı altı nokta yedi civarı. O da yüz yüz on kilometre ile giderseniz. Ee, aracın bu e, internette dolaşan verilerin nasıl hesaplandığı ile ilgili hiçbir bilgim yok. Yalan dolan bilgiler bunlar. Bunlara itibar edip bu aracın az yaktığını düşünerekten e, satın alma yapacak kişilerin e, buna göre, bu videodaki verilere göre e, alışveriş yapmasını e, temenni ediyorum. Ayrıca aracın ağır bakımı ile da ilgili e, Skoda'nın ağır bakımından veya Volkswagen grubunun ağır bakımıyla kıyasladığım zaman üç katı, yani e, bir arada fiyat farkının olduğunu söyleyeyim size. Bu aracın trigerli e, bir bakımının yapılması yüz yirmi yüz otuz binlerde trigerli ağır bakımının yapılması altmış bin, yetkili serviste altmış bin civarında bir ücret isteniyor. İşte bana indirim falan yapıyorlar. kırk sekiz bin liraya geliyor. E bugün Skoda, bugünkü fiyatlardan bahsediyorum. Mart iki bin yirmi beş e, tarihli fiyatlardan bahsediyorum. Skoda, Peugeot, herhangi bir başka marka ki benim e, diğer aracım Skoda. Skoda'da bu rakamlar yirmi beş otuz bin lira. Yani yarı yarıya e, neredeyse fiyat farkı var. Bu aracın bakımları da pahalı, yakıtı da çok pahalı, e, fazla. Katalog verileri diye internete dolaşan bilgiler doğru değil. Herkese selamlar.